Yapacağın tek şey gaza basmak. Gaza basınca ne oluyor peki? O zaman çevren tarafından şu cümleye muhatap kalıyorsun. İşte o var ya Ahmet, Mehmet, ona Hazreti Allah yürü ya kulum dedi. Evet. Senin hakkında onu diyecekler. Ne zaman ama? Şöyle düşünün. Sizin bir aracınız var. Son teknolojiye göre yapılmış. Mesela Tesla Plaid diyelim. bin yirmi beş beygir. Çok güçlü. iki saniyede yüz kilometreye çıkıyor. Çok güçlü bir araç bu. Ve bu araç değerli yüz bin euro civarında. Sürdüm onu. Nasip oldu. Çok güzel. Lamborghini, Ferrari'yi geçiyor yani. O kadar güzel hızlanıyor. Yalnız o güçlü araç, o lüks araç, o son teknolojiye göre yapılmış, yapay zekayla donatılmış o aracın önünde bir takoz varsa, şöyle araçların önüne konan bir şey var değil mi? Böyle tahta parçası. Bunu Türkiye'de İHA, SİHA üreten herkesin tanıdığı bir kişi de söylemişti. Dedi bu milyonluk, yüz milyon dolarlık uçağın önüne şu takozu koysam bunun bir anlamı, bir manası yok. Yani şöyle ben de araçtan örnek vereyim. Bu aracın önüne yüz bin euroluk aracın önüne bin yirmi beygirlik aracın önüne bir takoz koysalar, takoz olsa bu arabanın bir anlamı yok. Bir kıymeti, bir değeri yok. Hiçbir şey yapamaz. O yüzden önemli olan ilk önce onun tespitini yapmak. Sen aracın içerisindeysen göremiyorsun bunu. Bizimle her gün iletişime giren, programlarımıza katılan arkadaşlardan çok duyuyorum. Hocam diyor işte bu kadar altınım var. Kuyumcu dükkanı. Adam diyor ki ben de yüz yirmi kilo altın var diyor mesela. Kuyumcuyum. Çok güzel. İşlerim süper. Saray gibi evde yaşıyorum. Ama diyor hayatın bir anlamı yok. Bir manası yok. Bir kıymeti yok. Hayattan tat alamıyorum diyor. Altın kafesinin içerisinde oturuyor, öyle düşün. Yani aracın içerisinde, çok lüks aracın içerisindesin. Araç yüz bin euroluk olur, bir milyon euroluk olur, fark etmez. Ama sen o aracın içerisinde otururken bakıyorsun gitmiyor araç. Yürümüyor. Bir anlamı yok. Süremiyorsun ki. O aracın içerisinde Bentley olsun hiç fark etmiyor. Onun içerisinde oturmak seni ileri götürmüyor. Çünkü önünde takoz var. Engel var. Onu oturduğun yerde göremiyorsun. Bir anlamı, bir kıymeti yok. Gitmiyor ki. Araç çalışıyor, ses çıkarıyor, benzin harcıyorsun, enerji harcıyorsun. Yılların geçiyor, ömrünü harcıyorsun ama olmuyor. O aracın bir ehemmiyeti, bir önemi yok. Kaldıramıyorsun ki aracı, yürümüyor ki. Takoz var çünkü önünde. Onun tespitini sen yapamıyorsun. Çünkü oturuyorsun. O oturduğun yerden görebilir misin önünde takoz var mı yok mu? Göremezsin. O takozu dışarıdan birisi görmeli. Dışarıdan birisi görecek, takip edecek. Bunu şöyle de örnek verebilirim. Daha iyi anlaşılır olsun diye anlatıyorum. Çünkü çok örnekler verirsem daha iyi anlaşılır ve sizi hareketlendirebilirim belki. Boeing yedi yüz kırk yedi bizim dönemimizde okulumuz bizim havalanın dibindeydi. Yeşilköy'de okudum ben. Florya'da da lisede okudum. Orası da havalanına yakın. O yüzden biz her uçağı aşağı yukarı tanıyorduk. Mesela yedi yüz kırk yedi, mesela dört yüz kişilik uçak veya beş yüz kişilik uçak. Şimdi o uçak Çok değerli. Belki elli milyon dolar. İçerisinde beş yüz tane yolcu var. Öyle düşün. Mesela Airbus var değil mi? üç yüz seksen, altı yüz kişi sığabiliyor. O uçak öyle düşün. Airbus diyelim. Fransa, Almanya ortak yapımı, İngiliz ortak yapımı, uçağın içerisinde yedi yüz kişi var. Öyle düşün. Abartalım biraz. Uçakta yüz milyon dolarlık olsun. Önünde şu kadar bir parça olsun sevgili arkadaşlar. Şu kadar takoz ya. Bu kadar takoz. Kalkmıyor uçak. İstersen dört tane jet motor olsun. Kalkmıyor, gitmiyor. O yüzden dışarıdan birisi, birileri ne yapıyor? Kontrol ediyor. Yakıtına bakıyor. Kanatlarını kontrol ediyor. Motoruna bakıyor. Kablolar takılı mı? Emniyetine bakıyor. Her sistem, tekerleklerin önünde engeller var mı? Hepsine bakıyor. Onları kaldırıyor. Sonra önüne geçiyor. Uçağın önüne geçiyor ve ellerinde böyle bir şey var. Böyle yeşil, ışıklı. Sallıyor. Hadi diyor şimdi uçabilirsin. Bunu neden anlatıyorum biliyor musunuz? Hani her gün muhatap olduğum için hocam yürümüyor. Her şey iyi görünüyor. İşte çocuklara onu verdim, bunu verdim, araba, yat, kat her şey var. Ama yürümüyor hocam, gitmiyor. E, gitmiyor tabii, ben onu anlatmaya çalışıyorum sana. Önünde takoz varsa gitmiyor. Kalkmıyor araç. Uçak kalkamıyor. Yürümüyor yani hayat. Bir anlamı yok. O uçağın içerisinde yedi yüz kişi artık daralıyor. Kalkmıyor ki uçak. Nefes alamıyor. Sıkılıyor. Çünkü takoz var önünde. Bunu neden anlatıyorum biliyor musun? Senin de önünde takoz var. Sen onu uçağın içerisinde pilot olarak göremiyorsun ki elinde ama yürümüyor. Dışarıdan birisi olacak. Dışarıdan bir bakış açısı. Oradan birisi o önündeki engeli tespit edip kaldıracak. İşte bizim eğitimlerimizi hep soruyorlar insanlar. Her gün bununla muhatap olduğum için buna cevap vermek istiyorum. Hocam her şey iyi ama yürümüyor. E, yürümüyor tabii. Çünkü önünde takoz var. Nasıl bir takoz? Ya o takozu sen görsen zaten çözerdin. Göremezsin ki uçağın içerisindeyken veya aracın içerisinde direksiyonun başında göremezsin ki. Görünmeyen bir engel var. Hani arılar da güneşe doğru uçmaya çalışıyor ama bir cam var değil mi? Devamlı oraya çarpıyor ve ilerleyemiyor. Dolayısıyla senin de çarptığın bir engel var. Onu sen göremezsin o koltukta oturduğundan dolayı. Kişi diyor ki hocam ben uçmak istiyorum diyor. Ben kartalım diyor. Ama uçamıyor. Uçamazsın. Önünde takoz var. Engelin var. Dolayısıyla biz diyoruz ki bu takozun ne olduğunu tespitini yapalım ilk önce. Takoz nerede duruyor? Gönderiyoruz. altı sayfalık test veriyoruz. Programa katılanlara ama. Dolduruyor. Testi doldurduktan sonra on dakika falan sürüyor. Bize gönderiyor WhatsApp yoluyla. Biz de takozların nerede olduğunu, engellerin nerede olduğunu tek tek tespitini yapıyoruz. Check-up gibi ya. Sen şimdi doktora gitmeden, check-up olmadan ya benim buramda problem var, şurada şu damarda işte vitaminim bu kadar eksik veya fazla diyebilir misin? Diyemezsin. Her şeyin bir uzmanı var değil mi? Bir doktoru var. Bizim de böyle bir check-up'larımız var. O testlerle tespitini yapıyoruz. Bak kardeşim, Senin önündeki takozlar bunlar. Bunları nasıl kaldıracaksın? Onu gösteriyoruz. Çok basit. Şöyle çekeceksin. Şunu şöyle yapacaksın. Bak şu direksiyon, bu gaz, bu pedal neyse artık, anlatabiliyor muyum? Bunları yaptıktan sonra gaza basacaksın. Yapacağın tek şey gaza basmak. Başka hiçbir şey değil. Önündeki engelleri kaldırdıktan sonra yapacağın tek şey gaza basmak. Gaza basınca ne oluyor peki? O zaman çevren tarafından şu cümleye muhatap kalıyorsun. İşte o var ya Ahmet, Mehmet, ona Hazreti Allah yürü ya kulum dedi. Evet. Senin hakkında onu diyecekler. Ne zaman ama? Takoz kalkarsa, sen de gaza basarsan. O zaman sana o çok şanslı birisi. Ona Hazreti Allah yürü ya kulum dedi. Aslında şansla alakalı değil. Onun gayretiyle, alın teriyle alakalı. Bunu fark etti. O yüzden harekete geçti. İsa Hoca'nın bin beş yüz tane videosundan birkaç tanesini izledi. Ondan sonra dedi ki İsa Hoca ona, dedi ki bak kardeşim sen bunu tek başına böyle koltukta yapamazsın. Sen bu konunun uzmanı değilsin. Dışarıdan birisi check-up yapar. Sana onun tespitini yaptıktan sonra bu takozu, şu engeli kaldıracaksın. İçindeki aslan burada yatıyor. İçindeki aslanı uyandırdıktan sonra yapacağın tek şey, bak tek şey, gaza basmak. Gaza basınca uçağı kaldırırsın, uçarsın. Engelleri kaldırırsın. Bu kadar basit. Ondan sonra hayattan tat almaya başlarsın. Hayatın bir anlamı olur. Keyif almaya başlarsın. Çoluğunla çocuğunla huzurlu, mutlu bir geleceğin olur. Onlara güzel bir miras bırakırsın. Ama bunun tespitini yaparsan, kendi üzerinde çalışma yaparsan, ekersen güzel biçersin. Ekmezsen biçmezsin. Cahillik ekersen cahillik biçersin. Kendini geliştirmeyi ekersen güzellik biçersin. Kendine yatırım yaparsan istatistiklere göre on sene uzun yaşarsın ve huzurlu hayatın olur. Sadece dünya değil, ahiret var sevgili arkadaşlar. O zaman olur. Ama öbür türlü önünde takozlar olduğu zaman hayattan bir gram tat alamazsın, bir metre ilerleyemezsin. Neden? Takoz var çünkü. Hayatın anlamı yok, bir kıymeti, bir değeri yok. Tamam mal var, mülk var, o var, bu var ama kullanmıyorsun ki. İletişime giriyoruz. Programa katılmak isteyen insanlar oluyor. Ve onlar onu diyor ya hocam var diyor yani. Yanımda bu kadar kişi çalışıyor. İşim düzgün, sistem kurulu. Fakat bir anlamı yok. Biz tatil yapamıyoruz. Benim elemanlar diyor benden daha iyi yaşıyor. Biz kölelik yapıyoruz diyor adam. Bir anlamı, bir manası yok diyor. Vergi ödemekten hayatı yaşayamıyoruz diyor mesela. yüzde on dokuz, yüzde yirmi K D V, yüzde kırk da yüzde kırk beşe yakında gelir vergisi. Hadi yüzde altmış beş istatistiklere göre Almanya'da yüzde seksen iki dolaylı vergiler. Çünkü alışverişte yapıyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Yani aldığın alışverişler, sigortası var, osu var, busu var.
Yani çalıştığında yüz euro alıyorsan seksen iki eurosu başkasına veriyorsun. Devlete veriyorsun. Sana yüzde on sekizi kalıyor. Bir anlamı, bir manası, tadı yok. Ama hayatını optimize edersen, sistemi kurarsan, düzgün kuralları uygularsan, yani kendi üzerine çalışmalar yaparsan ne yaparsın? Daha efektif, daha böyle optimize olmuş bir hayatın olur. Ona göre çalışırsın, hayata ona göre anlam katarsın ve sistemi kurduktan sonra çocuklarına, ailene daha fazla zaman ayırırsın diye hep anlatıyoruz insanlara. Dolayısıyla şuraya gelmek istiyorum. Önündeki engeller, takozları kaldırmadan hayat uçağını kaldıramazsın. Hayat arabasını ilerletemezsin. O yüzden yıllardan beri hep aynı şeyi söylüyoruz, değil mi? Başkaları başardı. Instagram'da paylaşıyoruz. Programlarımıza katılan insanların paylaşımları var. Hayatında neler değiştirmiş, ne olmuş? Onlar başarmış. E peki onlar başardıysa sen de başarabilirsin. Farkı ne? Onlar harekete geçti, bu kadar. Ne dediler? üç, iki, bir dediler, harekete geçtiler. Yani dere var. Dereden karşıya geçtiler. Bu kadar basit. Sen ne yapıyorsun ama? Köprüyü arıyorsun. O yüzden fark o. Atı alan Üsküdar'ı geçti. Sen hala düşünüyorsun. Acaba diyorsun. Biz yıllardan beri burada canlı yayın yapıyoruz. Sen hala beni takip ediyorsun ve hala hayatında bir şey değiştirmedin. Neden? Çok akıllı olduğunu düşündüğün için. Kalbini hisset. Yaşıyor musun? Yaşıyorsun. Ölmedin ki. O zaman ne bekliyorsun? Geçsene dereyi, karşı tarafa geçsene. Niye dereyi arıyorsun ki? Dereyi aramana gerek yok. Hemen karşı tarafa geç. Formu doldur, gönder diyoruz değil mi? Videoların altında link var. Tıkla, formu doldur, gönder. Bu kadar basit. Gönder bir bakalım ne oluyor hayatında. Sana yardımcı olabilir miyiz? Seni ileri taşıyabilir miyiz? Kalbimiz ısınır mı? Her şey uyarsa, bak bugün kaç kişi programımıza katıldı. Uyduğu için aldık. Seni de alırız programımıza. İlerleriz. Önündeki takozları kaldırırız. İçindeki aslanı uyandırırız. Bak ondan sonra ne oluyor? Ondan sonra senin hakkında ne diyecekler? Ya ona Allah yürü ya kulum dedi. Sen de ulaşabilirsin. Sen de yapabilirsin. Evet.
Videoyu sonuna kadar izlemekle kendin için büyük bir adım attın. Seni tebrik ederiz. Bu videoyu eğitimlerimizin küçük bir tadımlığı olarak düşünebilirsin. Eğitimlerimize katılan danışanlarımız bereket ve başarı dolu bir hayata kavuştu. Bunu sen de başarabilirsin. Bizim eğitimlerimize uygunluğunu öğrenmek için şimdi web sayfamızı ziyaret et. Bizimle ön görüşmek için hemen başvuru gönder. Bu değerli ön görüşmede sana özel yol haritası hazırlayacağız. Böylece sen de içinde gizli kalmış o müthiş potansiyelini nasıl keşfedeceğini öğreneceksin. İlerlemeni engelleyen zihnindeki tüm kilitlerden kurtulmanın yolunu anlayacaksın. Bunu nasıl başaracağını öğrenmek istiyorsan şimdi web sayfamızı ziyaret et ve ön görüşmek için başvuru gönder. mail coaching nokta com.